Nevşehir'in Kozaklı ilçesi Buruncuk Mahallesi'nde itfaiye eri Durak Sola'nın iki çocuğu çıkan yangında dumandan zehirlenerek öldü. Kozaklı Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü'nde itfaiye eri olarak görev yapan Durak Sola bu sabah saat 8'de göreve gitti. Yaklaşık bir saat sonra Buruncuk Mahallesi'ndeki evinde yangın çıktığı ihbarı üzerine ekiple olay yerine gelen itfaiye eri Durak Sola evinden çocuklarını çıkartmak isterken oğulları 3 yaşındaki Devlet Sola ile 6 yaşındaki oğlu Mustafa Durak Sola'nın cansız bedeniyle karşılaştı.
Sonradan yaptı, ek yaptıydı.
Ben eve başka bir arabayla vardım da ev çoktan yanmıştı.
Evi söndürmeye geldim.
Evet, tekrardan evi söndürmeye geldim. Kendi evimi kendim söndürmeye geldim.
Çıkış nedeni henüz belirlenemeyen yangının başladığı anda başka bir odada bulunduğu belirtilen anne Yeliz ile evin en büyük oğlu 12 yaşındaki Oğuzhan dışarı çıkabildi. Yangın sırasında çıkan dumandan etkilenen anne Yeliz ve oğlu Oğuzhan Kozaklı Sağlık Merkezi'nde serum tedavisi gördü. Yangın ile ilgili soruşturma başlatıldı.
Yan taraf oda bilgisayara oynamaya başlamışlar yalnız. Yangın şu odadan çıkmış.